En kolay ve en lezzetli ağlayan pasta tarifini hazırlayalım. Uygun bir karıştırma kabımıza 4 yumurta, 1 su bardağı şeker ilave edelim. Mikser yardımıyla yumurtanın rengi iyice açana kadar karıştıralım. İyi bir şekilde çırptıktan sonra 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı süt ilave ederek yumurtanın havasını söndürmeden tekrardan mikserle karıştıralım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz değerli izleyenler, beni hangi ülkede şehirden izliyorsunuz yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Sıvı malzemeleri güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra 1,5 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu elekten geçirelim. Kuru malzemeleri mutlaka elekten geçirmeye özen gösterelim. Kuru malzemeleri elekten geçirdikten sonra el çırpıcı yardımıyla yumurtanın havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde karıştıralım. İsterseniz de bu işlemi mikserin en düşük ayarında yapabilirsiniz. Kek harcımız hazır olunca önceden yağlamış olduğumuz kare borcamı ilave edelim. Üzerini düzeltelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişmeye bırakalım. Kekimiz pişerken biz de bu esnada krem şantiyi hazırlayalım. Uygun bir kaba 2 paket krem şanti, 1 su bardağı süt ilave edelim. Mikserle en sert kıvam alana kadar karıştıralım. Krem şanti sert kıvam aldıktan sonra dolaba kaldıralım. Biz de bu esnada kekimiz pişip odasına geldikten sonra üzerine 1 su bardağı sütü gezdirelim. Daha da ıslak olmasını istiyorsanız da 1,5 su bardağı süt kullanabilirsiniz. Bence 1 su bardağı benim için yeterli geldi. 1 su bardağı sütü gezdirdikten sonra önceden çırpmış olduğumuz krem şantiyi ilave edelim ve ardından spatula yardımıyla üzerine düzeltelim. Krem şantinin üzerini düzelttikten sonra bir kenara alalım. Biz de bu esnada çikolata sosunu hazırlayalım. Uygun bir sos tavasına 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı nişasta ilave edelim. Pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Pürüzsüz olana kadar karıştırdıktan sonra ocağa alalım. Orta ateşte koyu kıvam alana kadar pişirelim. Koyu kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatalım. Bir tatlı kaşığı tereyağını ilave ederek tekrardan karıştıralım ve ardından çikolata sosumuzu soğumaya bırakalım. Çikolata sosu soğuduktan sonra krem şantinin üzerine hiç boşluk kalmayacak şekilde gezdirelim. Çikolata sosunu her yerine gelecek şekilde ilave ettikten sonra dolaba en az 4 saatliğine kaldıralım. 4 saat geçtikten sonra dilimleyip ardından afiyetle servise sunalım. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarla, yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.